Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz havuçlu beyaz lahana salatası tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Orta boy yarım beyaz lahanam var. Bunun yarısını kullanacağım. Öncelikle kök kısmını ayırıyorum. Lahananın yine sert kısımlarını da ayırıyorum mümkün olduğu kadar. Yani çeyrek beyaz lahana kullanmamız gerekli tarifimiz için. Bakın videoda gördüğünüz gibi olabildiğince ince olacak şekilde doğruyorum tahtanın üzerinde. Bakın yarısını doğradım. 3 adet orta boy havucu rendenin iri tarafı ile rendeleyip lahananın üzerine ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Bu şekilde karıştırmak zor geldi. Kabım küçük geldiği için dikdörtgen borcamın içerisine aldım ben daha sonra. Salatanın sosu için ayrı bir tabağın içerisine 5 dolu yemek kaşığı yoğurdu alalım. Üzerine 3 yemek kaşığı sirke, yarım limon suyu, yaklaşık 4-5 yemek kaşığı kadar mayonez. Miktarını arttırıp eksiltebilirsiniz isterseniz damak zevkinize göre. 1 tatlı kaşığı şeker, yine miktarını arttırıp eksiltebilirsiniz. Ve yeteri kadar tuz ekleyip güzelce karıştıralım. Daha sonra salatanın üzerine döküp yine güzelce karıştıralım. Ben sarımsak kullanmadım ama isterseniz 2-3 diş rendelenmiş sarımsak ekleyebilirsiniz. Çok yakışır, güzel olur. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Bakın güzelce karıştırdım. Bu şekilde 2-3 saat kadar üzerini streç filmle kapatıp buzdolabında bekletirseniz salatanız çok daha lezzetli olacak. Ama isterseniz hemen de tüketebilirsiniz. Ben sunumunu hemen yaptım sizler için. Bakın gördüğünüz gibi harika bir salata oldu ve yapımı da çok pratik. Sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.